Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Nur suresinin 26. ayeti kerimesinde El habisatu lil habisine vel habisune lil habisat buyurmaktadır. Allahu Teala Müslümanı kötülüklerden korumuş, Müslümana kötülükleri haram kılmış, pislikleri haram kılmış. Allahu Teala Müslümanı temiz yaratmış ve temiz fıtratıyla hayatını devam ettirmesini istiyor. Müslümanların pisliklerden uzak durmasını istiyor. Bu okumuş olduğum ayeti kerimede Allahu Teala buyuruyor ki pis şeyler pis olanlar içindir. Pis olanlar da pis şeylere layıktır. Mesela Müslüman içki içemez. Müslüman kumar oynayamaz. Müslüman domuz eti yiyemez. Müslüman faiz yiyemez. Müslüman gıybet edemez. Müslüman inkar edemez. Dolayısıyla Allahu Teala Müslümanı bunlardan arındırmış. Müslümanı temiz olarak yaratmış. Müslümanın hayatını temiz olarak devam ettirmesini istiyor. Allahu Teala bunları iman sahiplerine haram kılıyor. Domuz etini Müslüman olmayan yer. Müslümana haramdır. Hakiki iman sahibi kumar oynayamaz, içki içemez, komşusunu gıybet edemez, haset edemez.
Allahu Teala Müslümanları bunlardan arındırmış iman sahiplerini. Bunları pis olanlar, bunlara layık olanlar, inkarı olanlar, Allah'a inanmayanlar, Peygamber Efendimiz'e inanmayanlar, dünyanın geçiciliğine inanmayanlar, dünyanın şanına şöhretine aldananlar, kananlar içindir. Ve tayyibatu littayyibine ve tayyibune littayyibat. Temiz şeyler de ancak temiz olanlar içindir. Namaz kılmak Müslümana yakışır. Oruç tutmak Müslümana yakışır. Abdest almak Müslümana yakışır. Helalinden rızkını kazanmak Müslümana yakışır. Allah'ın vermiş olduğu sayısız nimetlerden istifade etmek, helallarından istifade etmek Müslümana yakışır. Ulaike müberraune mimma yekulun. Onlar, yani müminler, iftiracıların kendileri hakkında söylediklerinden uzaktırlar. Dünyada Müslümanı siz ne kadar kötülerseniz kötüleyin. Müslümanlara ne kadar iftira atarsanız atın. Allah katında onlar temizdir. Kur'an yanında onlar temizdir. Peygamber Efendimizin katında onlar temizdir. Ahirette de onlar temiz olacaklardır. Allah-u Teala onları cennetinde ağırlayacaktır. Siz dünyada Müslümana işini bilmiyor deyin, beceriksiz deyin, aptal deyin, hayatını yaşamasını beceremiyor deyin, dünya nimetlerinden istifade edemiyor deyin. Mevki ve makamınız sizin dünyadayken ne olursa olsun, eğer imanınız yoksa Allah katında bir değerinizin olmadığının bilincinde olmalısınız değerli kardeşlerim. Bir insan Allah'ı bulduysa her şeyi bulmuştur. Bir insan Allah'ı bulamadıysa her şeyi kaybetmiştir. Dolayısıyla Müslümanlara siz gerici deyin, yobaz deyin, ne derseniz deyin, o iftiracıların diyor Allahu Teala kendileri hakkında söylediklerinden onlar uzaktırlar. Müslüman temizdir. Müslüman iman sahibidir. Müslüman cennete taliptir. Müslüman Peygamber Efendimizin şefaatine taliptir.
Onun şefaati müminler üzerine haktır. Lehum mağfiretun ve rizkun kerim. Allahu Teala onlar için Allah katında bir bağışlanma vardır. Allah katında onların bir nasibi vardır. Ahiret aleminde onların nasibi cennettir. Cennetin içindeki Allahu Teala'nın türlü nimetleridir. Yüce Allah'ım cümlemizi cennetine girmeyi, Allah katından nasibimizi almayı, Allah'ın bağışlanmasına kavuşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Evet değerli kardeşlerim, Müslüman temizdir. Ve Müslümana temiz olan şeyler yakışır. Namazsızlık, niyazsızlık Müslümana yakışmaz. Gelişi güzel sözler sarf etmek, kırıcı sözler sarf etmek Müslümana yakışmaz. Annesiyle babasıyla ilişkiyi kesmek, alakayı kesmek Müslümana yakışmaz. Çoluğunun çocuğunun arasında ayrım yapmak Müslümana yakışmaz. Gıybet etmek, dedikodu yapmak Müslümana yakışmaz. Dolayısıyla yeryüzünde görmüş olduğunuz, bilmiş olduğunuz, temiz olan her ne kadar şey varsa bunlar Müslümana yakışır. Yeryüzünde görmüş olduğunuz ne kadar pislik varsa bunlar da pis olanlara, inkar sahiplerine yakışır değerli kardeşlerim. Dolayısıyla insanı güzel yapan imanıdır. İnsanı güzel yapan Allah'a inancıdır. Allah'a bağlanmasıdır. İnsanı güzel konuşturan, güzel düşündüren, güzel yaşatan, huzurlu yaşatan imanıdır değerli kardeşlerim. Nasıl ki dünya güneşi görmediği zaman karanlıklar içerisinde kalıyorsa, nasıl ki toprak suyla kavuşmadığı zaman toprakta mahsul yetiştirmek mümkün değilse, değerli kardeşlerim, imanı olmayan insanda da huzur aramak mümkün değildir. Huzuru bulması mümkün değildir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, Ebu Hureyre Peygamber Efendimizin sahabesi ve Peygamber Efendimiz'den çok hadis rivayet eden sahabilerden birisi şöyle buyuruyor.
An Ebi Hüreyrete enne Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme kâle, Peygamber Efendimizin Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurduğunu bizlere haber veriyor. Levla en eşukka ala ümmeti ev alen nasi, ümmetimi yahut insanları sıkıntıya düşürmekten korkmasaydım, le emertuhum bis-sivaki ma'a külli salatin. Ümmetim veyahut da insanlar sıkıntıya düşmeyeceklerini bilseydim, insanların korkmasaydım bundan, onlara her namaz vaktinde ağızlarını temizlemelerini emrederdim buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani onlara zahmet vermeyeceğini bilseydim, onlara sıkıntı vermeyeceğini bilseydim, onları sıkıntıya düşüreceğini bilmeseydim, Peygamber Efendimiz diyor her namaz vaktinde onlara misvak ile ağızlarını temizlemelerini emrederdim buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Müslüman temizliğine özen göstermelidir. Müslüman sağlığına özen göstermelidir. Hasta olup da tedavi olacağım diye uğraşmaktan hasta olmamak için tedbir almak önemlidir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala günahlarımızı inşallah kar ve dolu sularıyla, yağmur sularıyla yıkasın ve beyaz elbiseyi kirden temizlediği gibi Allahu Teala bizim kalbimizi hatalardan temizlesin, manevi hastalıklardan temizlesin, bizleri arındırsın. Kendi katına gideceğimiz zaman bizi tertemiz iman ile bir iman sahibi olarak huzuruna kabul etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, diş demişken tedavi amacıyla diş doldurmak veya kaplatmak dinimize göre caizdir. Dolgu yaptırmak olsun, ister kaplama yaptırmak olsun, tel taktırma olsun, isterseniz implant yaptırma olsun ve isterseniz protez olsun.
Bunlar abdest ve gusülün sıhhatine engel değildir. Müslüman diş problemi olduğu zaman bunların hepsini yaptırabilir. Dolgu yaptırması gerekiyorsa dolgu yaptırır. Kaplatmak gerekiyorsa kaplatabilir. Tel taktırması gerekiyorsa tel taktırabilir. Veya sabit tamamını protez yaptırmak istiyorsa, ona uygunsa ağzı, onu yaptırabilir. Bunlar abdeste mani değildir. Gusülün sıhhatine engel değildir. Ancak çıkarılıp takılabilen, sabit olmayan dişler gusül abdesti esnasında ağzımızı yıkarken, mazmaza yaparken çıkarılması gerekmektedir. Ağız ve diş temizliği o zaman yapılmalıdır. Diş dolgusu yapıldıktan sonra veya üzerinde dolguyu korumak için üstü kaplandıktan sonra bu durumdaki dişler ağız yıkandığı zaman kaplama yapılan bu dişler yıkanmış sayılır. Bu nedenle kişi tedavi amaçlı dişlerine dolgu veya kaplama yaptırdığı zaman bunu yaptırabilir ve abdestte veya gusülde bir sıkıntı yoktur, bir sıkıntı vermez bunlar abdeste veya gusüle. Gusülünü alır, abdestini alır, ibadetlerine böylece devam edebilir. Diş yaptırırken abdestli olunması şart değildir. Cünüp iken bile diş yaptırabilir. Abdestsiz iken diş yaptırabilir. Kadın adetliyken dişini yaptırabilir. Ancak kafası nasıl rahat olacaksa, yani abdest alıp da taktırırsa, böyle rahat edecekse abdest alıp da dişlerini taktırabilir, doldurabilir. Veya gusül yaptırıp da dişlerini doldurabilir ve dişlerini yaptırabilir. Ama zorunlu değildir. Nasıl rahat edecekse öyle yapması uygun olur. Allahu Teala cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Dinini bilen, dinini öğrenen, dininin kolaylıklarından istifade eden ve çoluk çocuğuyla birlikte birlik beraberlik içerisinde İslam'ı yaşayan ve bu dünyadan ahiret alemine intikal ettiği zaman geride kendini hayırlarla yad edecek çoluk çocuk bırakmayı, iman sahibi gençler bırakmayı Yüce Allah cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, bakide kalanlarımızın sıhhat ve selameti için, kazaların belaların defi için, Allah rızası için El Fatiha.